Orman, şapka, yol.
Erkek.
Ya.
Yani işte aslında yazılı kaynak çok yok bizde, Türklerde. Ama sözlü gelenekte çok farklı coğrafyalardaki Türklerde ortak orman ritüelleri, inanışları şey mevcut. Bunun sebebi de şey, eskiden Sibirya, yani öyle düşünülüyor. Proto-Sibirya toplumu olduğu için oradan ayrılan bütün kollara kollara bir iz bırakmış yani.
Peki şu dişi kurtu cezbetme hikayesini bir anlatsana.
Kurt değil o, iye ya.
İyi.
Bir ruh gibi ecinli işte. Ormanları koruyan, koruyan dişi, uzun boylu, balık etli, iri göğüslü, iri kalçalı dişi iyeler olduğuna inanılıyormuş ve ormana işte kamp yapacaklar mesela av için veya o ağaç kesmek için. Yanlarında ozan götürürlermiş. Ve o ozana gece çökünce müste-, müsteçen, e, şarkılar söyletirlermiş. Bu şarkıların o dişi iyeleri cezbettiğini ve onlar bu şarkılarla ayartılıp avcılarla, o oduncularla birlikte olduğuna inanılırmış gece.
E sonra?
Bu, bu ritüel gerçekleştirildikten sonra ava çıkarlarmış veya ağaç keserlermiş. Yani önce bir ormanın gönlünü çalarlar.
He. Hmm.
Aynı şekilde şey var yani.
İzin alıyorlar yani bir nevi.
Aynen aynen izin alıyorlar ve şey falan da var.
Tabiattan.
Bu odunculuk mevzunda, av mevzunda falan e, çok e, sistemli bir şey var aslında. Kural şeyi var. Kural kitabı var öyle söyleyeyim. Kültürlerinde. Bir insanın mesela şöyle hikayeler anlatılıyor. İşte bir tane adam yüz tane ağaç kesmiş.
Sonra evine dönmüş. Bakmış evinin yanında evine zarar veren bir tane ince bir fidan var. Onu da kesmiş yüz birinciyi. Sonra gece işte ormanın ruhu, ormanın iyesi onu şey yapmış. Yer altına çekmiş, toprak altına çekmiş gibi hikayeler var. Yani bir insan ömrü boyunca kesebileceği ağaç sayısı falan belli, sınırlı.
Yüz mü yani?
Aynen, yani bu hikaye özelinde yüz. Ama bu hikaye bize şunu gösteriyor. Bu ve bunun gibi hikayeler olması. Yani ormanla ilgili böyle bir şey, bir bağ var. Ormanı koruyan, ormanı kutsayan, ormana bir önem atfeden bir kült- kültürel bir yapı var.
Peki bu hangi destanda?
Bu bir destan değil, bir sözlü bir anlatı. Muhtemelen şeyde, e, Sibirya bölgesinde, ya Rusya'da e, ki Türk toplumlarından derlenmiş bir şey, anlatı. E, çünkü şeyde görmüştüm bunu. Ya bu Sibirya'daki falan Türk toplumlarıyla ilgili ilk araştırmaları zaten şey yapıyor. yirminci yüzyılın başlarında Rus Türkologlar yapıyor.
Evet.
Ve onların derlediği şeylerden, anlatılardan falan görmüştüm ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aşağısı görünmüyor. Normalde yayla evleri görünüyordu şurada. Şu an yoğun sisten görünmüyor hiçbir yer. Nasıl gidiyor?
Çok iyi. Mükemmel gerçekten.
Güzel.
Mavi bayrağımız dalgalansın. Çok hareketli sisler.
Hmm.
Aslında sisin içinde yürüyoruz. Sanki bizim bulunduğumuz yerde yok gibi.
Ha, içine girince kayboluyor gibi.
İçine girince kayboluyor gibi. Aşırı yoğun olmadığında.
Şimdi özellikle bu Rus Türkologların topladığı e, sözlü anlatılarda bu tür şeylere çok rastlanmasının sebebi de şu. Bunlar Sibirya bölgesindeki Türklerden, Türk topluluklarından topladıkları için bu şeyleri, hikayeleri. Ee, şimdi geleneklerde şöyle bir şey var. Geleneklerin durduk yere çıkmazlar. Yani belli bir işlevi vardır. Toplumsal bir faydası, yararı vardır. Eğer e, toplum coğrafya değiştirirse, iklim değiştirirse veya toplumun yapısı değişirse bu tür gelenekler belli bir zaman sonra köreliyor. Eğer toplum bu geleneklerde e, gelenekleri kaybetmeye direnirse toplum çöküyor. Medeniyet çöküyor. Dolayısıyla burada siyasi bir gönderme de var. Alanı alın.
Buradan çıkalım.
Tamamdır.
Dolayısıyla o bölgedeki Türk toplulukları hala ormanlık alanlarda yaşadıkları için, hala Sibirya bölgesinde yaşadıkları için ve bu orman kültleri hala topluma belli bir fayda, yarar sağladığı için oralarda bu tür hikayeler, bu tür anlatılar yaşamaya devam etmiş. Başka yerlerde de görülüyor ama ya form değiştirmiş, ya körelmiş, ya başka hikayelere evrilmişler böyle. Bazı yapılarını kaybetmişler. Genelde toplumlar bu tür tabular nesilden nesile aktarıldığı çok uzun zamandır kabul görmüş, yani üzerine örüle örüle böyle çok kalın duvarlar örülmüş şeyler oldukları için, inanışlar oldukları için insanlar genelde bunları güncellemekte, bunları reddetmekte çok zorlanıyorlar. Ve bunu başaramayan toplumlar maalesef çok büyük şeyler kaybedebiliyor. Muhafazakarlık dediğimiz şey bu yani tamamen. Alışılagelmişi inkar etmek her zaman kolay olmuyor. Nietzsche'nin de sanırım, emin değilim, ortaya attığı bir terim vardı. Zeitgeist diye. Zamanın ruhu. Her zaman geleneklerini, bu tür anlatılarını, inanışlarını, tabularını zamanın ruhuna uyarlayabilen toplumlar müreffeh oluyor. O yüzden söylediği şey sözü önemli bir söz. Bir ara demişti ya, İslam'ı güncellemek lazım diye. Bu çok tepki çekti ama olması gereken bir şey.
Ya güncellemek şöyle. Şimdi bu pergel metaforu vardır Mevlana'nın, bilir misin?
Aynen aynen. Yani merkezi hep sabit kalacak.
Mevzu o yani.
Bir ucu
Ha, dünyadan kopmamak lazım.
sağdan sola oynayacak. Merhabalar.
İlginç bir kaya, şey, ağaç.
Evet.
Bayağı da kalın.
Zirveye az kaldı.
Bu arada bir kara demlik çayı içelim.
<laughs> Köyden emmoğlular geldi.
Bu ilk ve sondu. O kadar söylüyorum size. Bu ilk ve sondu. Bu ilk ve sondu.
Aha bunlar da adam edebilirsek edecek. Edemezsek de.
Ay ne diyorsun be?
Gay gibi konuşma lan.
Ne yapıyorsun lan amma oğlu?
Ne biçim bir bulut ya? Çıktıkça yükseliyor anasını satayım.
Evet arkadaşlar, Amanosların zirvesindeyiz, yaklaşık iki bin rakımda. Burada böyle nadir kalan, soyu tükenmeye yakın olan Amanos maymunlarına rastladık. Kendilerini görmedik ama seslerini duyduk. Te- <coughs> Tekrar bekliyoruz şimdi bağırırlar diye. Manzara ki. Nasıl durumlar?
Devam ki.